Part 2 ile tekrar merhaba. Part 1'de çantamızın kalıp çıkarma ve kumaş hazırlıklarını yapmıştık. Şimdi çantamızın önüne patch uygulaması ve kot eskitme yapacağız. Çizdiğimiz desen üzerinden iki kumaşı birleştirdim. Şimdi üstteki kumaşı desene göre keserek pencere açıyoruz. Pencereleri açarken bazı kısımları bırakıyoruz. Buralara kot eskitme yapacağız. Normalde eskitme işinde ponzo taşı daha iyi iş görüyor. Ama ben kendiminkini bulamayınca evdeki makyaj fırçası temizleme silikonumu kullandım. Parmak gitti. İş kazaları olmazsa olmaz. Şimdi pencere kenarlarında fırçalayıp makinede sıkma programına koyup eskitme işini bitiriyoruz. Makineye attığımda çantanın iç kısımlarındaki kumaş bitimlerinde sökülme olmasın diye tel yapmıştım. Onu söküyorum. En son temizliği yapıp bitiriyoruz. Part 3 dikiş aşamaları için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ben sonuca bayıldım. Siz nasıl buldunuz?